Nisa 139. Onlar müminleri bırakıp kafirleri dostlar, veliler edinirler. Nasıl yapıyor? Mümini bırakıp kafirleri nasıl veli ediniyor? Müminin yanında o zaten. Yani o ekmeğini yiyor, suyundan içiyor, onlarla beraber. Bırakma o anlamda değil, kalben bırakıyor. Kalben nefret ediyor. Alçakça bir nefret. Pislik bir nefret içinde. Kafirleri dostlar edinirler. Kafiri dost edinip de gidip onun sofrasına oturuyor, ondan yemek yiyor, ondan iç içe yaşıyor anlamında değil. Ondan kalbi bir muhabbet bağı var. Yani ona çok değer veriyor, çok saygı duyuyor. O gözünde yüce. Mesela Firavun devrinde, Firavun'un devletinde oluşan kültüre hayranlar. Binalara, heykellere, tapınma şekillerine, yemeklerine, eğlence kültürüne, kıyafetlerine, her şeylerine hayranlar. Hz. Musa'nın getirdiği hak dini küçük görüyorlar. Firavun'un dinini gözlerinde büyük görüyorlar. Yani küfrü büyük görüyorlar. Kuvvet ve onuru onların yanında mı arıyorlar diyor Allah. Çünkü askeri gücü var ya, devlet gücü de var. Müslümanlardan çok üstün görüyorlar. O yüzden onlara yancılık yapmak, onlara yalakalık yapmak, onların beğenisini kazanmak için bütün güçlerine uğraşıyorlar. Gizli bir bağlantı içindeler. Mesela Samiri o Mısır kültürünün bütün özelliklerini ezberden bilen birisi. İbadet şekillerini biliyor, heykel nasıl yapıyorlar onu biliyor, yemek çeşitlerini biliyor, eğlencelerini biliyor, her şeyini biliyor. Halkın içerisine daldığında halka adeta o Mısır kültürünü yeniden orada canlandırıyor. Adamlar Mısır'a gitmiş gibi oluyorlar onu orada görünce. Vardır ya televizyonlarda falan bazı tipler vardır. İnsanları böyle dinden, imandan, İslam'dan soğutup sadece dünyaya çekerler. Dünyevi, uyuşmuş bir ruhla onları eğlendirmeye çalışırlar. Samiri de böyle bir tipti. İnsanları maşallah uyuşturan, onları İslam'dan uzaklaştıran, şamata yapan, gevezelik yapan, Müslümanların dikkatini dağıtan, İmama karşı, Hazreti Musa'ya karşı da insanların kalbine kuşku atan pislik bir tipti. Hemen ilk yaptığı o hayranlığın belirtisi olarak buzağı heykeli altından. Bak herkesi de kandırmış. Herkesin altınlarını alıyor. Akılsız insanlar da ona tabi oluyor. Altınını, her şeyini veriyorlar, mücevherlerini. Ama o kültürü o kadar iyi biliyor ki, yani o kadar detaylı biliyor ki kısa sürede rüzgarın etkisiyle böğürtü sesi çıkaran heykeli yapıyor. Aslında kolay bir şey değil bu. Yani biçimini vermek de çok zor. Çünkü önceden alçıdan kalıp yapması lazım. Yani bir kere alçıdan mükemmel bir kalıp yapıyor. Yani bu şaşırtıcı enerji. Mesela altını eritmek de kolay bir şey değil. Yani bir şeytani yeteneği var. Ve kalıbı döküp çıkarttıktan sonra Mısırlar'da olan kültürü gördüklerinde oradaki Museviler akıl almaz heyecanlanıyorlar. O diyor ki elçinin izinden, yani Tevrat'ın hükümlerinden bir kısmını çıkarttım. İşine gelmediği için. Ve onların göremediklerini gördüm diyor. Niye? Çünkü çok zeki olduğu kanaatinde, çok akıllı olduğu kanaatinde. Bak Hazreti Musa'ya rağmen onlara gizlice lider olma peşinde. Bazı ahmakları da kafalamış, kandırmış, kendine bağlıyor. Yani kişiliksiz, haysiyetsiz insanlar böyle münafık önderlere tabi olurlar. Aynı köpek gibi onu taklit ederler. O ne yiyorsa onu da yerler. O ne okuyorsa onu okur. O nasıl yürüyorsa onun gibi yürür. O nasıl konuşuyorsa onun gibi konuşur. Onun yancısı olur yani. Münafık, ana münafık liderlik iddiasındadır. Yani Müslüman cemaatin içinde gizlice zamanın felaketlerini kollar. Zamanın felaketlerinin gelmesini bekler. O zaman asıl ortaya çıkacağını düşünür. Yani uzun vadeli yatırım yapar münafık. Yani kısa vadeli bir yatırım yapmaz. Ve sabırlıdır münafık. Ve yavaş yavaş Müslümanları yıpratmayı düşünür. Ama orada kendi ahmakça yıpranır, o ayrı. Kendi mekrine kendi düşer. Mesela Samiri kendi mekrine kendi düştü. Rezil rüsvay oldu. Ömrü boyunca tek yaşadı. Amacı Müslümanları Hazreti Musa'dan uzaklaştırmak ve ondan soğutmaktı. Allah bütün insanları ondan soğuttu. Böyle uyuz köpek gibi tek başına yaşadı.
Samiri öncesinde Musa'ya yakın mıdır Adnan Bey?
Tabii yani yapışmış vaziyette yaşıyor Samiri.
Yani çok yetenekli, şeytani yeteneği olan birisi. Yani konuşkanlığı da çok yaman. Yani münafıkların başı. Bir de onun yancıları var. Onu taklit eden yancılar var. Onlara da o sanatı öğretiyor yani münafıklık sanatını. Bu tip hareketlerde hep münafıkların bir başı olur. Bazen kadın, bazen erkek olur. Yani Peygamberimiz de diyor Mehdi zamanında kadın deccaller ve erkek deccaller olacak diyor. Akıl almaz bir şeytani güce sahip olur. Münafıklar İslam'ı biraz tek düze görürler. Yani kendilerince onu küfürle değiştirmek isterler. Mesela İslami bir eser, Kur'an'ı bir eser onu sıkar. İlla ki küfürden bir eser olursa hoşuna gider. Onları okumak ister. Allah'tan, kitaptan, dinden bahseden kitapları okumak istemez. Yani onları beğendiğini de söylemek istemez. Onu aşağılayıcı görür. Ama küfürden ne idüğü belirsiz, ne anlattığı belirsiz, anlaşılması güç kitaplar, yazılar olduğunda züppelik olsun diye onları beğenir. Ve oradan kendine bir paye çıkarır. Kendini yücelttiğini zanneder. Allah diyor küfrü eleştiriyor Cenab-ı Allah. Onuru onların yanında mı arıyorlar diyor. Küfrün yanında mı arıyorlar? Kuvveti ve onuru onların yanında mı arıyorlar? Kuvveti ve onuru hep küfrün yanında ararlar. Sonra Hz. Musa'nın sözünü dinlemiyorlar. Allah'ın gazabına uğradılar diyor Allah ayette. Mısır'a geri dönün o zaman diyor Hz. Musa. Orada istediğinizden var diyor. Allah'ın gazabına uğradılar. Şeytan Allah'a sığınırım. Onlara zilletlik ve alçaklık damgası vuruldu. Zillet. Yani münafığın ana özelliği zillet ve alçak olmasıdır. Zaten yancı ve hırsız kılıklı olduğu için, haysiyetsiz olduğu için küfrün yanında onlara yalakalık yapıyor. O bir avuç yemeği yemek için her türlü zillete katlanıyor. Onların işte o putlarından kendince kendine bir paye çıkarmıyor. Ondan sükse yapmaya çalışıyor. Ondan da iyice aşağılanmış oluyor. Küfrü kalite olarak görür münafık. Mesela Allah'a, dine aykırı kitaplar, eserler, böyle ne idüğü belirsiz yazılar, konuşmalar, tavırlar, Halbuki Müslüman kalitenin en yükseğini yaşamış oluyor. Eğer Allah'a samimi yaklaşırsa, Süleyman kıssasında da görüldüğü gibi Allah en yükseğini yaşatır. Ama samimi olmadıkları için Allah onları sürekli çölde gezdirdi. Münafıklıkta kararlı oldukları için de zillet damgası vuruldu. <clears throat> Geri gittiler mesela. Orada uşaklık yaptılar. Kendilerini aşağılattılar. Kendilerini hakaret ettirttiler. Ve hiçbir şey de elde edemediler. Yani küfür bunları ezim ezim ezdi. Ama kafasında o hayranlık bitmiyor. <clears throat>